Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Dünyanın en büyük liderlerinden biri faiz sebep, enflasyon neticedir dedi. Ama dünyanın en büyük lideri olduğu iddia edilen kişiye kendi biat edenlerinden başka kimse inanmadı. Kimileri o kadar büyük gördüler ki liderlerini, dünyanın gelişmiş ülkelerinden birinde seçime girse kesin kazanır diyenler bile oldu. Asrın lideri bir şey daha söyledi. Ne dedi? Ekonominin krizde olduğunu, ekonominin çok kötü yönetildiğini iddia edenler mandacılar dedi. Mesela ben ekonominin çok kötü yönetildiğini iddia edenlerden biriyim. Ama ben mandacı değilim. Ha ille de bir şeyci misin diye sorarsanız, olayım hatırınız için. Mesela ben koyuncu olayım. <laughs> Olur mu? Ama mandacı değilim. Kesin emin olunuz, asla mandacı değilim. Hayatımın hiçbir döneminde de mandacılık yapmadım canlarım. İnsanlar kendilerine sunulan imkanların dışına çıkmalılar. Bunu yapabilmek için de elbette sadece bilgi ve beceri yetmiyor. Kararlı olmak, sorgulamak, düşünmek, yani akletmek gerekiyor. Eskiler öyle derlerdi. Akletmek derlerdi. Ben hep öyle duyardım rahmetli babaanneciğimden, dedeciğimden, hatta rahmetli babacığım bile. Akletmek derlerdi. İlk baştan anlamazdım. Daha sonra akletmenin akıl etmek olduğunu, yani düşünmek olduğunu, yani yeni yeni bir şeyler üretmek olduğunu gördüm, anladım. Al bu imkanı, bak başının çaresine. Bir dakika arkadaş, bu imkanı bana veren sensin. Bu imkandan çok daha fazla imkanlar da mutlaka vardır diye soran insan, akleden insandır. Siz Kartaca Savaşlarını bilir misiniz? İçinizde Kartaca Savaşlarını zannederim bilmeyeniniz yoktur. O Kartaca Savaşlarında Hannibal ordularıyla beraber İtalyan dağlarından aşacak, Roma'ya gidecek. Gidemiyor bir türlü. Kar, kış, kıyamet. Ne diyor? Ya bir yol bulacağız, ya bir yol açacağız. Şart. Şimdi ülkeyi yönetenler ya bir yol bulamadıkları ya bir yol açamadıkları için ne yapıyorlar canlarım? Kendi kafalarında onlara sunulan hizmetleri yaparlarsa bütün ülkeyi kalkındıracakmış, ekonomisini büyütecekmiş gibi zannediyorlar. Fıkra bu ya. <laughs> Anlatayım bakayım, uyar mı bilmiyorum. Fıkra bu ya. Merkez Bankası Başkanı akıl hastanesini ziyarete gitmiş.
Başhekimle sohbetinin esnasında sormuş. Sayın Başhekim, bir insan buraya getirildiğinde onun akıl hastası olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? Demiş başhekim. Biz buraya getirilen, teşhis için getirilen kişiye bir küvet veririz. Su dolu bir küvet, banyo küveti. Bir kova veririz, bir kürek veririz, bir de kaşık veririz. Küveti bunlardan hangisiyle boşaltırsa ona göre akıl sağlığının yerinde olup olmadığına karar veririz. Ha demiş Merkez Bankası Başkanı, anladım. Çok kolay hakikaten de. Herhalde kovayla boşaltan akıllı insandır, düşünen insandır değil mi? Yok, hayır der başhekim. Nasıl yani diye sorar Merkez Bankası Başkanı. Kovayı kullanmaz mı akıllı insan? Niye kovayı kullansın? Tıpayı çeker, küvet kendi kendine kolayca boşalır. <laughs> Merkez Bankası Başkanı tıpayı boşaltarak ülkenin gazını alacağına öyle yapmıyor abi. Kovayla ben bunu daha çabuk boşaltırım diye düşünüyor herhalde ve efor sarf ediyor. Hem boşaltamıyor hem de memlekete, millete, ekonomiye, herkese. Ekonominin içinde olsun olmasın herkese zarar veriyor. Ekonominin içinde olmasın derken yani fiili ekonominin, üreten ekonominin içinde olmasın ama unutmayalım ki her ülkede üretenden çok daha fazla, kat ve kat fazla tüketen vardır ve onlar da ekonominin içindedirler. Hani kimileri diyor ya, bana ne dolardan? Ya sana ne dolardan ama işte bak daha adımını dışarıya atar atmaz dolar seni etkiliyor. Evinin içinde ısınırken dolar seni etkiliyor. Elektriğini yakıyorsun, dolar seni etkiliyor. Ya arkadaş kafanı çalıştır be. Kendini düşünmüyorsan ya bizleri düşün ya. Bu ülkede senden başka milyonlarca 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 düşünen insan yaşıyor. İhtiyacı olan insan yaşıyor. Ya canlarım. Şimdi bu girişin arkasına bir haber vermek istiyorum. Biliyorum bazılarınız haklı olarak, çok haklı olarak ki zaten o nedenle dikkat ederseniz ben hiçbir kere bile benim videolarımı paylaşın demedim. Neden demedim? Canan Kaftancıoğlu'nun başına gelenleri biliyoruz. Başkalarının başına gelenleri biliyoruz. Konuşan ben oluyorum. Ben zaten yargılanıyorum.
Benim ondan hiçbir sıkıntım yok, problem de değil. Ama benim konuşmalarımı paylaşırsanız sizin de başınıza bir şey gelir mi korkusuyla, ya gelmez ama gelir mi korkusuyla sizleri kendi işlemiş olabileceğim, işlemediğim halde işlemiş olabileceğim <laughs> suçlara ortak etmek istemiyorum. Ama şimdi artık hepimizin gözü aydın. Yok merak etme yine de paylaşın demeyeceğim. Ama rahatlamanız için sizinle bir bilgi paylaşacağım. Yargıtay yeni bir karar verdi. Artık bu bir içtihattır. Bütün yerel mahkemelerde de kullanılması gereken bir içtihattır aynı zamanda. Nedir Yargıtay'ın verdiği yeni karar? Hakaret suçu içeren bir <clears throat> mesajı paylaşmak, hakaret suçu işlemek anlamına gelmez. Yani birisi birilerine hakaret etti iddiasıyla yargılanıyor. Yani paylaşımı hakaret olarak kabul ediliyor birileri tarafından. Ve siz de bu mesajı paylaştınız. Evvelden paylaşanların bile içinden hepsini değil ha, bazılarını savcılığa şikayet ediyorlardı. Savcılık da ne yapıyordu? Bu suçtur diyordu. Suç olan fiili, suç olan cümleyi paylaşmak. Haydi gidiyordu mahkemeye. Mahkemeler de genelde eğer hakaret ettirildiği iddia edilen kişi malum kişi ise tabii ki dava açıyorlardı, insanları uğraştırıyorlardı. Hatta Kaftancıoğlu'nu uğraştırmaktan öte geçirdiler. Çok büyük hapis cezaları verdiler ama neyse. Bu arada Canan Hanım'ın da gözü aydın diyelim. Yargıtay işte bu yanlışı düzeltti. Dedi ki bir dakika arkadaş ya. Ya birisi bir mesaj paylaşmış. Artık mesaj paylaşıldığı andan itibaren kamuoyunun mesajı olmuş. Birileri de almış, kamuoyunda alenen yayınlanan bu mesajı paylaşmış. Onu paylaşan kişinin ne suçu var dedi ve hem hukukun temel ilkelerine hem de vicdana uygun bir karar verdi. Yani bundan sonra beni ya da başkalarını paylaşırken sakın ola çekinmeyin. Sakın ola. Çünkü bu şartlar altında sizi suç olan bir mesajı paylaştığınız için yargılamaya kalkanlar ve bundan size ceza kesmeye kalkanlar sizin karşı davanız karşısında size tazminat ödemekle yükümlü olacaklardır. Bunu bilin, bunu kabul edin. Bir şeyler değişiyor Türkiye'de. Bir şeyler değişiyor değil, çok şeyler değişiyor. Bir defa yargı bürokrasisi de 3-5 hırsızın 3-5 aklını, kalbini, vicdanını satmış, sözde yargıç ve savcının dışındaki bütün yargıçlarımız ve savcılarımız ideolojileri, fikirleri, inançları, düşünceleri ne olursa olsun hukukun temel ilkelerine döneceklerdir. Kanunlara, hukukun temel ilkelerine ve vicdanlarına göre oy vereceklerdir. Her zaman söylerim. Adalet nefret ve merhamet tarafından zehirlenir. Evet, sadece merhamet ve nefret tarafından zehirlenir. O nedenle adalet dağıtıcılar, sevgili yargıçlar, sevgili savcılar, kardeşlerim benim. Hepiniz benden oldukça çok küçüksünüz. Kimileriniz benim oğlum, kimileriniz torunum yaşındasınız. Sizlere bir büyüğünüz, bir abiniz, bir amcanız, bir yakınınız, bir dostunuz olarak naçizane tavsiye ediyorum. Lütfen öncelikle ve öncelikle hukukun temel ilkelerine uyun. Yargılamaya başladığınız andan itibaren ideolojiniz, dini inançlarınız, fikri inançlarınız ne olursa olsun kapının dışında bırakın. İçeriye bir yargıç olarak, bir savcı olarak girin. Vicdanınızın ve aklınızın sesini dinleyip kanunun kurallarını hukuk temellerine karşı gelmeden, aykırı olmadan verin. Evet, bakın işte Yargıtay ne güzel bir karar verdi. Bu karar kime karşı verildi? Şu anda bilmiyorum. Sadece bu kararı biliyorum. Ha, bu arada numarayı da paylaşayım. Yargıtay 5. Ceza Dairesi 2013. O 2013 yılından bu tarafa gelen bir dosya bu. Düşünün. 5598 esas. 2013 yılı 5598 esas numaralı dosya ile Yargıtay'ımız böyle bir karar verdi. Bana göre özgürlüğe aşık olan herkes bu kararı alkışlamalı. Canlarım, şimdi günün en önemli konularından birine kısaca gelmek istiyorum. Türkiye bir ekonomik kurtuluş savaşı mı yaşıyor? Cumhurbaşkanına ve yalakalarına sorarsanız ekonomik kurtuluş savaşı yaşıyoruz. Ya nereden çıktı ekonomik kurtuluş savaşı? Sanırsınız ki Kemal Bey ve Meral Hanım ve diğer muhalefet partisi liderleri ülkeyi 20 yıldır yönetiyorlardı. Ülkeyi uçurumun kenarına getirip bıraktılar. Ülkenin her şeyle beraber ekonomisi de işgal edildi. Arkadaşlar da seçim kazanacaklar. Seçime girecekler şimdi ve seçime girip de kazandıktan sonra ya da seçime girdiler ve kazandılar. Diyorlar ki Kurtuluş Savaşı başlatıyoruz. Ya birader, eğer Kurtuluş Savaşı durumuna düştüysek ülkeyi işgal ettiren sizsiniz. Siz yaptınız. Bu haltı siz işlediniz. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları Kurtuluş Savaşı verdiler. Doğru, ama ülkeyi Kurtuluş Savaşı'na muhtaç hale düşüren saraydı. Sarayın yanlışları, hırsızlıkları, ahlaksızlıkları, vurdum duymazlıkları nedeniyle Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Ülkeyi o duruma getiren Mustafa Kemal Atatürk değildi ki. Şimdi neyin Kurtuluş Savaşı? Allah Allah! Hem kaka yap, hem temizle, ondan sonra da de ki bu kakayı başkaları yaptı. Ya bırak git açını. Git işine edepsiz. Kimse bunu söyleyen. Öyle edepsizlik olur mu ya? Hangi Kurtuluş Savaşı?
O zaman Kurtuluş Savaşı verecek hale ülkeyi getiren sensin. Hadi çek git. Çek git. Kurtuluş Savaşı'nı yeni Mustafa Kemaller versin. Böyle bir şey olur mu canlarım benim ya? Allah Allah. Bir de o kadar çok hata üst üste yapıyorlar ki, o kadar çok hata üst üste yapıyorlar ki. Ya demin işte anlattım fıkra da, fıkra yani kıssadan hisse diyelim isterseniz ona. Merkez Bankası Başkanı daha önce denendiğinde yanlış olduğunu bile bile yanlışları üstüne üstüne giderek tekrar yapıyor. Cumhurbaşkanı ona o yanlışları tekrar tekrar yaptırıyor. Biliyorlar yanlış olduğunu. Göz göre göre. Ya anlatmıştım ama bir defa da tam yeri anlatmalıyım. Bizim Hüsmen'le Rami sinemaya gitmişler. Film başlıyor oynamaya. Az sonra beyaz perdeye devasa bir kamyon geliyor. Virajlı yollarda hızla gidiyor. Ramiz diyor ki Hüsmen'e, alettik mi diyor. Hadi senle gel bir bahse tutuşalım diyor. Tutuşalım bir alettik. Ne yapacağız diyor. Bak şimdi bu kamyonu görüyorsun diyor. Görüyorum diyor. Bence diyor bu kamyon biraz sonra ileride bu kadar hız yaptığı için uçuruma yuvarlanacak. Sen ne dersin diyor. Ben yuvarlanacak diyorum diyor Ramiz. Hüsmen diyor ki yok bagajım diyor ya yuvarlanmayacak diyor. Yoluna devam edecek diyor. Var mısın bahse? Varız bahse. Neyine? Akşam yemeğine. Abi biraz sonra kamyon uçurumdan yuvarlanıyor. Gidiyorlar köfteciye. Başlıyorlar yemeklerini yemeye. Bir de rakıcı kaçmışlar yanına. Ramiz rakıyı içtikçe vicdana geliyor. İçtikçe vicdana geliyor. Hüsmen mi diyor. Ne oldu be Ramiz diyor. Abi diyor aletlik ben seni kandırdım be ya diyor. Ne yaptın, nasıl kandırdın beni be ya diyor. Ben bu filmi izlemiştim bagajım önceden diyor. Kamyonun oradan düşeceğini biliyordum be ya diyor. Aman be diyor Hüsmen. Üzme kendini barettik. Ben de izlemiştim. Evet kamyon düşmüştü ama şoförün bu defa o kadar aptallık edip de o uçurumdan yuvarlanacağı hiç aklıma gelmedi. Onun için düşmez be ya dedim. <laughs> Canlarım film çekilmiş. Film oynamış. Filmi izlemişiz. Kamyon oradan düşmüş. O kamyon oradan düşmez demenin bir anlamı yok. Bunu diyenler ancak zeka özürlü insanlardır. Yazık oluyor memlekete tabii. Ya. Evet canlarım. Türkiye'nin ekonomisinin Kurtuluş Savaşı'na değil, Kurtuluş Barışı'na ihtiyacı var. Neden? Çünkü dün geceki videomda da söylediğim gibi Türkiye'de ekonomik kriz sebebi Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarındaki yönetim zihniyetidir. Yani Erdoğan sebep, ekonomik kriz sonuçtur. Erdoğan sebep, enflasyon sonuçtur. Erdoğan sebep, Yüksek devalüasyonlar sonuçtur. Bunu artık lütfen kabul edelim. Benim dilimde tüy bitti de en başından beri, şu video çekimine başladığımdan beri neredeyse yanlışın ekonomide ve sistemde olmadığını, yanlışın Erdoğan'ın bizzatihi kendisinde olduğunu anlatıyorum. Değil mi canlarım? Yani özelleştirme, inanın özelleştirme kötü bir şey değil. Ama bunlar özelleştirmeyi perişan ettiler. Neden? Çıkar için. Yap işlet devlet modeli. Hiç kötü bir model değil. Rahmetli Turgut Bey bunu başlatmıştı Fatih Köprüsü'yle. Bunlar yanlış şeyler değil. Dünyada da uygulanıyor. Ama bizdeki model dünyada yok. Çünkü yap işlet modelini uygulayan bütün ülkelerde liberal demokrat ekonomi yönetim var aynı zamanda. Liberal ekonomilerde risk vardır. Liberal ekonomilerde rekabet vardır. Bizimkilerde ise bu yapılan boğazlı, alt yol, üst yol, geçit, meçit neyse işte otoban gibi ihalelerde ise rekabet de yok, risk de yok. Gelir garantisi ne demek ya o? Ya gelir garantisi bir liberal ülkede olur mu canlarım ya? İşte bunlar yap işlet devlet modelini perişan ettiler. Aslında yanlış olan yap işlet devlet değil, yanlış olan bunlar. Başkanlık sistemi. Ben başkanlık sistemini belki 40 yıldır taraftarım. Ama nerede? Amerika'daki gibi. Bizdeki başkanlık sistemi değil, bizdeki totaliter sistem. Totaliter sistem nedir? Bir ülkeyi bir tek kişinin tek imzayla yönetmesidir. Yargıyı ve yasamayı kontrolü altına almasıdır. Bunun ismi başkanlık sistemi değildir. Bunun adı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de değildir. Bunun adı totaliter sistemdir. Yanlış olan başkanlık sistemi değildir. Yanlış olan totaliter sistemdir. Anlatamıyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz canlarım. Ama artık tabiri caizse deyim olduğu için söylüyorum, maymun gözünü açtı. Bundan sonra bir de şu var, insanlarımız, tabii bürokratlarımız başta olmak üzere, hatta gazetecilerimiz, evet iktidar yandaşı gazeteciler korku duvarını açtılar. Bu işin sonu artık siyasi hayatların bitmesiyle gelir. Göreceksiniz yolun sonunda Bahçeli de kalmayacak. Erdoğan zaten kalmayacak ama Bahçeli de kalmayacak. Bahçeli tıpkı o Görevimiz Tehlike filmindeki bant gibi işini yapacak, kendi kendini imha edecek. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.